Evet, şu an Antalya'dayız. Yivli Minareli Cami'nin orada.
Burası Selçuklu şehri.
Bizim Ergin Çağrı Bey bize Antalya'yı tanıtacak.
Burada Rumlarla Türkler beraber yaşıyorlarmış. Bir dönem Rumlar burada Anadolu'daki hacılar, Konya'dan falan gelen hacılar buraya gelip buradan deniz yoluna haca gidiyorlarmış. Aynı zamanda buradan Arap ülkelerine, Lübnan'a falan, Mısır'a da ticaret şeyi de buradan oluyormuş. Rumlar bir ara buradaki hacılara şey yapıyorlar. Saldırıyorlar. Mesela hacılara mallarına falan el koyuyorlar. O zaman işte Selçuklu bir şeyi, hükümdarı mı diyelim, beyi mi diyelim, geliyor burada Rumlara hem ceza veriyor hem de şu kale içerisinin ortasından bir, belki şu gözüken surlar olabilir. Ortadan ikiye bölüyor mahalleyi. Türklerle Rumların mahallesini bölüyor. Bu Yivli Minare zaten meşhurdur. Türkiye'de belki dünyada çok ender bir yapılardan.
Ünlü bir yapı.
Önceden Yivli Minare, böyle yivli olduğu için önceden üstü çinilerle kaplıymış.
Çinler dökülmüş.
Yani dökmüşler mi, çalmışlar mı?
Mavi mavi çiniler vardı, mavi.
Bak senin zamanında bile varmış demek. Ya çalmışlar mı?
Şimdi Edirne'de Yivli Minare var.
Dökülmüş, belki de restore etmişler. Kesik minare restore ederken de yani duvarla yaptırmazsa aslında uygun yapılmış.
O aslına uygun yapmamış. Dua edek üstüne kara sıva yapmışlar.
Evet.
Kesik minare ne oldu?
Şimdi Yivli Minare,
Kesik minare burada içeride, kale içinde.
Edirne'de Yivli Minare var. Gerçekten yivli.
Gel gel.
Öyle değil. O böyle yivli, tamam mı?
Gördüm onu. Aynen.
Yiv demek elozyon
Doğru
Gezelim bakalım nelerle
dökülmüş.
aslında bu bir çay mı?
karşılaşacağız.
Yağmuru uygunsuz bir aralarda. Hava durgun olduğu zaman deniz de durgun.
Minyatürünü görüyoruz.
Genelde öyle. Böyle.
Antalya Limanı.
Biz neredeyiz? Biz şu anda
Şöyle aşağıya doğru iniyoruz. Burada kafeler falan var. Tarihi Antalya'ya doğru yürüyoruz. Buradan güzel bir manzara yakaladık. Yivli Minareli Camii. Tarihi Antalya.
Yaşlı insanlara zor. Belediye yap. Anı çok mesela bu Tophane Çay bahçesine bundan 25 sene önce bir tabela yapmıştım.
Ne?
Ve kaynak yapmasını da bilmiyorum. Bizi dükkan sahibi gönderdi oraya tabela asın.
He.
Akşam vakti.
Kaynak ustası değilim ha. Yanıma da bir çırak verdiler. Koca tabelalar. Aynen.
<laughs> Sen neydin?
5-6 metre uzunluğunda koca bir tabela buraya asın dediler.
He.
25 sene önce.
Astın mı?
İyi kötü astık, gözümüzü kaynak aldı, bilmem ne oldu.
Karşı tarafta kemer ha. Kemerin dağları.
Ama ikinci gün işi bıraktım yani. İki gün çalıştım, yoksa bıraktım.
Gözünü şey alınca, kaynak alınca.
Ya adamın işi o kadar aşırıydı ki acemileri bile işe gönderiyordu yani.
He.
Çok müthiş işi vardı yani.
Adamın olmadığı yerde ha. Sonra aşağı iniyorsun.
Tabii burası asansör.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu buradan aşağı iniyorsun. Bayağı bir yüksek bir yer.
Yani
Sen bu çeşme 1990 yeni yapıldığı zaman artık. Yani 92'nin başlarındayız biz.
Bakayım doğru mu söylüyorsun?
He. 92'nin başlarındayız, buraya geldik. İboş abi o zamanlar çok daha böyle şey bir muhalifti yani.
Çağdaş muhalif.
Geldi çeşmenin başına, dedi ya bak dedi ya dedi, paraları nereye harcıyorlar? Aynen böyle uyuduk, tamam mı? Devlet dedi paraları neye harcıyor dedi böyle. Buradan bir kadın dedi ki ya dedi bunu biz yaptırdık dedi babamızın ruhuna. Hayrına dedi.
Öyle mi?
Aynen. Ya öyle mi ya şey yani. <laughs>
Çok ayıp etmişim ya. Ben şahal olarak yapabilirdi ama şey yapamaz yani.
Öyle bir anısı var yani. Biz ne zaman gelsem.
Adam o kadar yapmış ki hangisi olduğunu hatırlamıyor. Evet, burası hamam.
Bu ad neden kaldı da dedim %100 İngiliz buradan geçsin de bu ad deyip o ad kaldı.
Doğru.
Bir daha bir şey deyip tarihte de çıkıyor adı çıkıyor orada ya bunlara Türk değil. AK Parti şey
Ulan dedi bu kadar kıymetliyse sen kapının önüne koyup sen. Salak. Öyle mi?
öyle mi demişler?
Öyle demiştik. Öyle mi benzer?
Daha güzel bir şey demiş olalım.
Yani.
30-40 yıl önce Antalya'ya insanlar geldiğinde buraları geziyorlar turistler. Turizm yeri olarak. Ama şimdi oteller, direkt otele geliyorlar ve otelden havaalanı, havaalanı otel. Burada genellikle yerli turistler geziyor. Tabi gezmek isteyen, bireysel gelip gezmek isteyenler de geliyorlardır buraya. Evet, Selçuklu eseri Yivli Minare'ye doğru, Minareli Cami'ye doğru gidiyoruz. Şöyle aşağıya doğru çarşılar. 1230 yılında yaptırılmış. Burada bir kapalı çarşı var. Evet.
28 lira.
Evet, Yivli Minareli Camii'nin içi böyle tarihin tam eski tarihi gösteren bir mimarisiyle sıvasız taş işçiliği da İbrahim abinin dediği yer burası galiba. Eski bir su kanalı. Bu da antik bir yapı. Borularla buraya su dolduruyorlarmış. Vay be.
Yani Doğu Beyazıt'taki o şeydeki var ya,
Evet, kanalizasyon sistemi.
İshakpaşa Sarayı'ndaki o şey sistemi.
Buradan da hemen denize doğru. Çok ilginç, antik bir yapı. Evet, nostalji tramvay.
Нет, я подошла, они курили как раз. И они
Bu heykel de bir Roma heykeli. Kendi kültürümüz yokmuş gibi eski kültürleri getirip burada yaşatıyorlar.
Antalya'nın kurucusu diye.
Güya Antalya'nın kurucusu. Bize ne Antalya'nın kurucusundan? Bir sürü saçma sapan şeyler yani.
Yani.
Kınıyoruz bunu yapan zihniyeti.
Kesinlikle.
Öyle değil mi? Zaten biz kuracaktık.
Ha? Ha şunu da söyleyelim. Mesela kayıt düşelim. Antalya'ya ilk İslam seferleri sahabeler zamanında yapılmış.
Evet.
Sahabeler İstanbul'u fethe falan gelirken Antalya'ya gelmişler. Antalya'da karaya çıkmışlar yani. Karaya çıkmışlar. Şurada kale içerisinde bir cami var. Eski, şu anda yıkık vaziyette. Orada namaz kılmışlar.
Evet.
Böyle bir geçmiş şeyi var yani.
Geçmişi de var. Evet. Burası da yine bizim cami. Yeni tadilat yapılmış. Günümüz mimarisi daha baskın. Osmanlı mimarisi. Ahşap tarafı da çok ince bir tasarım. Çok hoş. Basit ve hoş. Burada da fayanslar içine mozaik almışlar. Yine antik. Evet, Paşa Camisi'nin avlusunda böyle bir antik bir su kuyusu zannedersem.
Çok sarsın. Usta teraziyi Şimdi eski yapmak için kıymet yok. Şimdi bunu ben yapsam <laughs> yüzüme bakmazlar. Ama 2000 sene önce bir usta yaptığı için ya adam vaazında şöyle diyor. Mesela diyor kendinizi mukayese etmeniz için manevi durumunuzu diyor ki 100 senelik bir camiye sizi gözü kapalı götürdükleri zaman oranın yeni mi eski bir cami olduğunu diyor gözü kapalı anlayamıyorsanızsa kendinizi bir sorgulayın. Çünkü yapıların ruhu vardır. Hatta sadece camiler için değil, mesela işlevsel haldeki kapalı çarşılar bile yıkılmıyor. Mesela bir mekanda insan varsa yıkılmıyor. Ama
Ama öbür türlü olduğu zaman bakıyorum ağaç fışkırdı bir tarafından, bir tarafından ot bastı, bir tarafına bilmem ne etti ve o içeri havalanmıyor ya.
aynen.
Tabii. O içeriden içeriye yıkıyor şeyi. Hani kullanılan şeyler kapısı penceresi açılıp kapandığı için orada nefes alıyor.
Evet. Aynen yaşıyor ama terk edildiği zaman kendi kendine yıkılıyor.
Yaşıyor. Seninle birlikte yaşıyor. Sen terk ettiğin zaman onun ruhen bunalıma girmiş oluyor. Ve ne yapıyor? Yavaş yavaş çöküş başlıyor.
Dün geldiğimiz bir yol vardı, çökmüştü mesela.
Aha.
Yani normal mesela kullansan o çökmez belki de.
Aynen. Burada olabilir.
Hangi yol?
Var yani.
İçinde ne var? Su kuyusu mu?
Su bile var.
Sarnıç mı?
Hı.
Sarnıç.
Su kuyusu.
Bence buradan
Tarihi antik bir su kuyusu.
Şunlar iplerin şeyleri, izleri bak, iplerin.
Evet. Hemen yine Paşa Camisi'nin avlusunda. Evet, Antalya'nın en meşhur, en eski caddelerinden Işıklar Caddesi. Hem tramvayın olduğu cadde değil mi?
Yani acısı maçı yok. Ağrısı marısı yok. Konuşamıyor. Böyle seni hissedir.
Böyle.
Antalya'nın simgelerinden üç kapılar. Üç tane girişi olduğu için üç kapılar demişler.
Öyle mi?
He. Esas
Burayı yani daha önce Antalya'nın surlarla mı çevriliydi?
yani kale içi aynen bu surlardan içerisi Antalya'ya.
Yani bu arka taraf mı?
Aynen.
Evet.
2-3 tane Antalya'nın girişi varmış.
Evet.
Girişlerden bir tanesi de bu.
Ana giriş mi acaba?
Bu olabilir.
Tabi antik değil mi burası?
Antik ismi Hadrian Kapısı. Esas mesele ne? Hadrian kim? Hadrian Ashab-ı Kehf zamanındaki yedi uyurların baş kaldırdığı Hadrian.
Evet. Hadrian, evet.
Kral.
Kral.
O Hadrian buraya da gelmiş aynı dönemde. O bu kapıdan girdiği için ya girdikten sonra ismini Hadrian yapmışlar ya da sırf onun için yapmışlar.
Hmm.
Bu kapıdan girmiş yani.
Bir türlü onu çözemedik.
Çözmüşlerdir belki de biz bilmiyoruz.
Nokta. Nokta.
Onlar biliyorlar ne için yaptıklarını, tabi geriye bu tarafa gelmiyor.
Nokta.
Evet, kuşlar yuva yapmışlar.
Alo. Aleykümselam abi.
Tarihi bir yer.
Ya
Yine kiliseye benzeyen bir cami, kiliseden dönme Karakaş Camii. Böyle sütunlar var. Evet. Antalya Lisesi 1898.
Antalya, şunu da gösterebilirsin bu kadar gözüküyorsa. Artık çok beynelmilel bir şehre dönüştü. Özellikle bu Rus Savaşı'ndan, Ukrayna Savaşı'ndan sonra Antalya'da Ruslarla Ukraynalılar bölge savaşı, <laughs> bölge mücadelesi veriyorlar. Öyle bir ciddi bir çatışma yok ama mesela birbirlerinin simgelerine gizlice böyle boya moya vurdukları söyleniyor. Matruşkalara falan.
Seyyar manav. Güzel bir şey.
Belediye de
Burası eski belediye.
şu anda Büyükşehir Belediyesi başka yere taşındı ama yine kullanıyordur belki.
Ama sembolik olarak değil mi? Evet.
Başkanım sadece belki şeyi burada.
Evet.
Zahmet etme. Zaten yetişemiyorlar. Etmeden uğraştım sen boş gittin zaman.
Burası buradan itibaren başlıyor. Bu park Antalya'nın en meşhur parkı.
En eski.
En eski, en meşhur parkı.
Evet.
Esas ismi Kara Alioğlu Parkı.
Evet.
Ama halk diline kolay geldiği için Karaoğlan Parkı diyor. Buradan birkaç tanesi şey zaten konsolosluk ileridekiler. Bunlar da hangi konsolosluk değil o? Şimdi orada Rus var.
Çok eski binalar değil mi?
Rus değil mi? Herhalde birkaç tane var burada. Yani şu binaya bak hakikaten. Ha şu var bak. Eski ama estetik bak. Güzel. Yani adam yapmış ya.
Evet, Cumhuriyet Meydanı'ndan başladığımız yürüyüş Işıklar Caddesi'nden Karaoğlan Parkı'nda devam ediyor. Burası da yine dediği gibi Ergin Bey'in büyük ağaçların tarihi bir park, içine girelim bakalım ileride bizi ne bekliyor.
Bu yapmış.
Yani
<laughs> Plastik.
ne yapacak? Bütçe bu kadar. Evet, Antalya'ya, Akdeniz'e özgü ağaçlar.
Evet, hemen denizin bitimine doğru gidiyoruz. Böyle çay bahçeleri var. Çok güzel bir ortam. Bu taraflarda da bir çalışma var. Yine yürüyüş yolu sahilde. Yüksek yerler. Gençler, ders çalışanlar, oturup zaman sohbet edenler. Evet, Kara Oğlan bu olsa gerek. Parka ismini veren öyle bir güzel bir ortam. Şöyle Konyaaltı'na doğru bakalım. Güzel. Bir ara burada insanların ev yaptığını işte görmüştük, duymuştuk. Şu karşısı az önce gittiğimiz Cumhuriyet Caddesi meydanı. Böyle Antalya Kemer'e doğru, Konyaaltı Kemer'e doğru uzanıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.